Ne oldu sana?
Bu sabah az kalsın babam kaptan gitti.
Ne hayır?
Allah Allah.
Heyecanlandırdı anam.
Yok ya.
Ne?
Camiden geldik tabi bayramlaşmak için anam sarıldı. Baktı babam hoptu.
Yok.
Aa! Allah Allah.
Hani böyle işte ya.
Babam kaldı ha böyle.
Aha.
Heyecandan kap çarptı.
<laughs>
Dedim ana niye beni orada heyecanlandırıyorsun birdenbire.
He.
Aa.
Nasıl? Kaç senedir görüştükleri yok muydu?
Belki de bir on sene var.
Allah Allah, Allah Allah.
Babanı kurtarayım derken ananı e, şey ateşte öldüğünden mi şimdi böyle
Yok yok nasıl değil.
Yok yok.
kurtardılar.
Şimdi,
Ya bu sabah hayırlı bir şey oldu ya. Ne oldu?
şimdi şeye soralım da. Anana sor, anana soralım.
Bayram işte.
Niye yani? Bayram değil, seyran değil. Pardon.
Bayramdı bayram.
Bayram diye yaptın da.
He he.
Ha bayramdı da. Başka <laughs> başka bir niyetin yoktu yani.
Yok yok.
<laughs>
Daha yok, daha yok. Bayram da değil öyle.
Ha bayramdı değil tamam.
Şimdi sonra geçti.
Yok ha.
Daha yok, daha yok.
Bak.
Öyle şimdi bayramdan bayrama bırakma.
Ha.
Haftada bir sefer iki sefer sayın o para ki. Çok etkisi yapmasın, alışsın biraz.
He şaşırıyor.
Yok.
Ha, yani bak doğru değil.
Ha bir şey, bir şey.
<laughs>
Sonra sonra cum, yani ben ben hocalardan
Çok etkisi.
Ya buraya bir kop.
ben hocalardan duymuşum.
İyi.
Bak ben hocalardan duymuşum, rahmetli Ali Osman Hoca da derdi. Cuma günü bayram sayılır.
Ee, bayram saati yazarsın bir
Tabii. He, cuma günleri. He.
He doğru, cuma günü.
Tabii cuma günleri <laughs> bayram sayılır yani.
Sarılacaksın.
<laughs>
Yok yok. O kadar değil. O bayram sabahı.
Havuz var.
Allah razı olsun.
Ha bana bana.
Olsun olsun.
Maşallah maşallah.
Gider.
Hele hele Allah sağlık sıhhat versin.
Abda kupası.
Ama ikiniz de çok sağlamsınız. Abi kışın ne yediydiniz, az daha gidiydin ya.
Sen şimdi emiceni de ben çok böyle yaptığımız gibi yapabilirsen öyle ya.
He. He. Onlar da acaba bir haber var mı yani? Yok belli değil.
Onun eline böyle yok.
<laughs> Yok.
Yok, o da etti. Mustafa Özlem ne etti?
Ha.
İstanbul'dan geldi şimdi Perihan dedi ki biz yatak alacağız. Bacalar, büyük üstek bacalar. Gittik istikbale baca alacağız.
Hepsi onları
Hala diyor ki şöyle ufaklar var, daha yüksekleri var. Hala diyor ki bir metre olan olsun yükseklik. Değil mi hala sen bu ayaktan bunun üzerine çıkamazsın. Gel düşersin altına. Yok abi bir şey olmaz dedi. Aradan bir hafta geçti. Sabahleyin baktım hala bağırıyor. Yani düşmüş altına.
yani
Düştü altına.
Mustafa Usta, Mustafa Usta atmış yere altı yatağın altına.
Ha.
Arkadaş, uydurun gibi değil ya.
Mustafa altına altına.
Ya böyle bir şey atmış yatağın altına ya.
Biz öyle bir yatağı bulmadık.
Bir şey yeni yatak yeni de evlendi yeni yatağın altına ya.
Biz öyle şey on on bir.
Düştü altına düştü altına ya.
Ha bu ne kadar ses çıkarıyor?
He, on bir.
Ha? Ters duruyor. Ulan şşt, ters duruyorsun lan.
Cici kuş da cici kuş.
Bunun ne güzel rengi var.
Cici kuş da
Kafesinin renginden ha? Hey maşallah.
sen iyisin sağlam ya. Benim Emin, Emicem
Çık üstüne bakın, çık üstüne, üstüne koltuğa çıksın.
Konuşmaya gel buraya bakayım.
O evlenmiş Hususiyle, bu evlenmiş, bu evlenmiş toplu cinsine vermiş yani.
Ne edecek o?
Bunun da ayrı özelliği.